Eca Kronos yarı yoşmalı kombimiz bizim en standart modellerimizden biridir. Cihazın şu an şartelini açtık. Ekranda AP yazıyor. Ekranda AP yazdığı zaman cihaz havayı otomatikmen boşalttığını size bildiriyordur. AP bitene kadar bekliyorsunuz. AP yaklaşık 1 dakika ile 10 dakika arasında sürebilir. Hani şebeke voltajının gidip gelmesi de buna sebep olabilir. O yüzden AP bitene kadar bekleyeceksiniz. AP bir nevi sizin cihazın sigortasıdır. Şimdi cihazımızın diğer özelliklerine gelelim. Diyelim ki cihazımız şu an bu şekilde basıncı düşük. Kaç barda? 1.3 barda, 1.4 bar arasında gidip geliyor. Şu an hangi moddayız? Şu an yaz modundayız. Bunu nereden anlayacağız? Ekranda sadece musluk işareti var. Bir orta moda aldığımız zaman bu tuşu orta kısma cihaz kapanıyor. Sol kısmı aldığımız zaman da cihazımız kış moduna geçiyor ve şu an ekranda musluk ve petek işareti görünüyor. Ekranda musluk ve petek işareti göründüğü zaman siz anlayın ki kış modundasınız. Cihaz hangi konumun işaretini flashlarsa cihaz o konum için çalışıyor demektir. Şu an petek işareti flashladığı için cihazımız bize diyor ki ben şu an kış modundayım. Yani peteği çalıştırıyorum. Şu an ekranda da gördüğünüz üzere alev simgesi bulunmaktadır. Alev simgesi bulunduğu zaman cihazımız ateşlemeye başladığını söylüyor. Şu an cihazımızın basıncı 1.4 bardır. Bizim çalışma aralığımız ise 1.5 ile 2 bar arasıdır. Şu an cihazın altında bulunan doldurma vanasıyla basıncı tamamlayacağız. Bakın şu an çocuk kilidinde. Bunu aşağı çektiğimiz zaman çocuk kilidi açılıyor. Sağdan sola doğru çevirdiğimiz zaman da cihaza su doldurmuş oluyoruz. Bakın ben şu an çeviriyorum sağdan sola doğru. Bakın şu an basınç yükselmeye başladı. Ekran bazen ışığı düşebilir. O cihazın özelliğinden kaynaklanıyor. Şu an 1.6 bara yükselttik. Eğer ki bar yükseltmeye çalıştığınız zaman bar yükselmiyorsa, yani vanayı açtığınız halde bar yükselmiyorsa muhtemelen suyunuzun basıncı düşüktür. Çünkü siz doldurma vanasını açtığınız zaman sadece suyun yolunu açmış oluyorsunuz.
Yani cihazın içinde suyu içine çekebilecek herhangi bir mekanizma yok. Diğer kısımlara gelelim. Arıza kodlarına falan gelelim. Bakın şu an arıza kodu için cihazımızı izleyeceğiz. Diğer tuşların işlevine de gelelim. Bakın şu an bu tuşun üzerinde petek işareti var. Bu tuşun üzerinde de musluk işareti var. Bakın musluk yani kullanım suyu. Kullanım suyumuzun minimum sıcaklık ayarı 35 derece, maksimumda 64 derecedir. Peteklerimizin ayarına gelelim. Peteklerimizin ayarı da minimum 30, maksimum da 80 derecedir. Şu an ben deneme yaptığım için maksimum konuma aldım. Şu an cihazımız alevini yakmak istiyor. Diğer kısımlara gelelim. Bakın burada bu kolay kullanım kılavuzudur. F7 arızası var, F4 arızası var, F5 arızası var. Donma koruması var ve AP modu var. Onlara gelelim. F7 arızası düşük su basıncı arızasıdır. Su basıncı yaklaşık olarak 0.7 ya da 0.8 bardan aşağıya geldiği zaman cihaz F7 arızası veriyor. F7 arızası verdiği zaman kombinin altındaki doldurma vanası ile 1.5 bar ile 2 bar seviyesinde cihaza su dolduracaksınız. F4 arızası var. F4 arızası alev yok hatasıdır. Bu hata kodunu gördüğünüz zaman ilkin kontrol edeceğiniz şey cihaza gazın gelip gelmediğini kontrol etmektir. Onun da ilk yolu vanaları kontrol etmenizdir. Vanaları kontrol ettikten sonra resetleyeceksiniz. Daha kısa bir yolu daha var. O da ocağınızın çalışıp çalışmadığına bakacaksınız. Ocak da çalışmıyorsa muhtemelen sizin evinize gaz gelmiyordur. Şu an cihazımız ateşi yakmaya çalışıyor. Bakın F04 arızası verdi ve bize diyor ki reset. F04 arızasını söyledim ben şimdi. Alev yok hatası. Cihazı resetlememiz lazım. Ama ilk önce niye F04 hatası verdiğini de düşünmemiz gerekiyor. Bakın ben bilerek gaz vanasını kapattım ki cihaz arızaya geçsin diye. Bakın vanayı açtım ama cihaz arızadan çıkmadı. Cihaz arızadan çıkmadı. Cihaz arızadan çıkmadığı için ne yapacağız? Cihazı resetlememiz gerekiyor. Şu an konum düğmesini mod konumundan normal orta, yani standby konumuna alıyoruz. Standby konumuna aldıktan sonra tekrar eski konumuna getirdiğimiz zaman cihazımız resetlenmiş oldu. Cihazımız F4 arızasından çıktı ve tekrar alevi yakmaya başladı. Bakın bir de F5 arızası var cihazımızda. F5 arızası da ne yazıyor? Bakın burada F5 arızası verdiğinde ne diyor? Şebeke voltajında veya baca montajında bir problem olduğunu bize bildiriyor. Son olarak donma koruma modunu anlatayım. Donma koruma modu da kış aylarında hava sıcaklığı 0 derecenin altına düştüğü zaman cihazımız donma korumasına geçer. Donma korumasının çalışabilmesi için bize ne lazım onu da anlatayım.
Cihazımızın şebekeye bağlı şartelin açık ve faal durumda olması gerekiyor. Buradaki vanaların açık olması gerekiyor. Cihazın altındaki vanaların ve su basıncının da 1,5 bar ile 2 bar seviyesinde olması gerekiyor. Donma korumasına geçebilmesi için. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınızda kalan herhangi bir soru olursa yorum kısmından bize geri dönüş sağlayabilirsiniz.